Baş.
Trying to get it what it does. Battling and I ain't never lose. We some warriors.
Bayıldı kanka. Geldi. Oy oradan geçmesin ya.
Kanka taramamız
Baş, başla. Ya şu ölmedi mi ya?
ya buraya yanımıza zıplayarak adam gelmiş.
Oo.
Garajda Ersin abi.
Garajda mı? Hmm.
Garajın sağında.
Abi şurada da var.
Enemies ahead.
Bir bomba attım içeriye, hadi. Süper bomba. Ay süper.
Aa ölüyormuş bu adam.
Kulübenin içinde bir baygın var.
Bayıldı mı?
Aynen.
Kaç kişi var bu tarafta? Benim olduğum tarafta. Kimse yok gibi ha. Kardeş niye demin bombama bayılmadın?
Sen daha baygın, iki baygın, iki baygın kanka.
Bekle geliyoruz geliyoruz.
Oynamamız lazım bak. Biri şeyde kulübede.
Geldim geldim.
Bir tanesi de bayağı yedi. Üç baygın. Son bir oynuyorum.
Oyna.
Mehmet abi.
Aa gördüm adamı. Araya girdi.
Kanka yüz R P kıyafeti. Sizi bekliyorum.
Geldim geldim. Aa burada burada burada. Tamam öldü.
Helal.
Ne oluyor lan? Ne oluyor? Adam var adam var.
Bilmiyorum. Bottur.
Hmm, buçuk. M dördü getirmiş kardeşim benim. Gel bakayım. Oh man. What are you doing?
Kanka arkadan sıkıyor.
Bas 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 bas.
Çatıya çıkmış bu arada.
Aa gördüm. Fury evinden birisinde. Hangi çatı ya? Ulan buradan geldi ama ses.
Kanka önümüzdeki çatıda.
Aa gördüm mü? Öyle bir şey yok. Tamam. Çıkıyordu kanka. Daha yeni çıkacaktı.
Yo yo burada önümde şurada adam var.
Enemies ahead.
Onu vurdum. Çıkmaya çalışıyordu.
Tamam.
Kanka bir de şurada var.
O düşmüş. Ayıcık kıyafeti vardı.
Fury evinden.
Ayıcık kıyafetli olanı mı vurdun?
Aynen. Aynen.
Tamam.
Kanka bir de Fury evinden aşağı doğru inen birini gördüm. Heh.
Orada. Şurada Mehmet abi, dikkat edin.
Bunun arkadaşı mı acaba?
Enemies ahead.
Arkandayım kardeşim.
Bot olduğunu düşünüyorum.
Adam tam önümüzdeki evin arkasında. Ha, ona bot denmezsin ama ha.
David Gamer Y T. Bot valla bot.
Adam gamer ya. Gamer oğlum adam ya.
<laughs> Bir de Y T yapmışlar ya. Bak var ya bu, bu şey nasıl çalışıyor biliyor musunuz?
Kendinize bir
Bence oyunda ne kadar çok böyle botuna benzer şeyler varsa ona göre ayarlanıyor. Yani gerçekçi olsun diye. Kanka Y T çok fazla var. Hani Y T koyan. Bence ondan ya oyun otomatik olarak bu botun ismini böyle yapmış.
İlginç. Araç geldi. Kanka. Lan ateş etsenize. Atladı bir.
Bayılttım birini. Çok iyi.
Tamam.
No baby.
Kanka bak bak bak.
Adamın ismi.
Bir A K.
İki baygın.
Ben can basacağım. A, AK çok kötü. Baygın aldınız mı? Geldi adam. Aa! Düştü.
Baygın.
Beni alsana kanka.
Baygın o da baygın. Cihan'ı kaldırır mısın Cihan'cım?
Çok hazırlıksız yakalandım.
Baygın zaten. Benim de bir baygın vardı.
Helal.
Seni de mi bayılttı gerçekten?
Geldik.
Helal.
Aa,
Güzel.
uf. Canlıları bırak.
Kanka niye kimse sıkmadı?
Bir tane bir tanesini seç.
Araç geldi hatta.
Bir tanesini seç, öbürlerini bırak.
Abi var.
Ha, alırım.
Aha boçuk mu bu? Bu boçuk değil. Kanka. Ad, ekip geldi, ekip geldi.
Kanka.
Harbi mi?
Aynen aynen ekip geldi. Geri geri geri. Geri geri geri. Yolun karşısına geç. Yolun karşısına geç. Geldi adam da.
Kardeşim sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam bu ne yapıyor?
Baba geldi.
Fişek de getirmiş o.
Aa zıplıyor, öyle bir şey yok. Kanka gitmeleri lazım. Lan öyle bir şey mi var? Kanka ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Var mı Ersin abi?
Ne?
Top var mı?
Scope üç X var. Bir dakika.
Gel abi. Top vereyim sana.
Ya adamlar nasıl bir ghostluyor ya.
Altı vereyim. Hangi
<laughs> Kardeşim.
Ya bir tanesine yazık oldu ya.
Abi sen misin ya?
Öldü mü?
Aynen.
Kardeş.
Arkadaşım öldü de.
Kardeşim. Ee, o zaman oyun sonuna kalırsan kardeşim ekleşiyoruz, tamam mı?
Tamam.
Tamam hadi kendine iyi bak o zaman.
Aynen.
Görüşürüz.
Abi iki kişi sırf sizi ölmek için gelmiştik ama.
<laughs> Öyle mi? Tamam kardeşim biz kaçıyoruz. Bak arkada buggy var.
Aynen canlı yayında izliyorduk sizi.
Arkada buggy var, istersen alırsın.
Tamam teşekkürler.
Tamam görüşürüz. Bir şey değil.
Hadi işimiz var. Köprü pususu.
Alıyorum ben buna.
Hadi gidelim dur. Biraz ha, mermi varmış tamam. Ama kanka benim yelek çok kötü ya.
Ufuk nerede kanka?
Ufuk bir yere pusuyordu en son.
Gel gel kardeşim gel. Ben de fişek var kardeşim, gel atacağız gel.
Aa okey.
Kanka adam var, adam var önümüzdeki evde bak.
Nerede? Burada mı?
Yanlış görmüş olabilir miyim? Yo doğru görmüşüm.
Aynen motor motor.
İçerideydi.
Kaçıncı katta gördün? Kaçıncı katta gördün?
İçerideydi. İçerideydi. Ses vermeden bekliyor olabilir.
Aa benzin. Dur ya, çıkamadım. Burada bir yerde.
Bak. Ya kanka motoru mu gördüm acaba ben? Bakayım bir.
Kanka benzin benzin.
Gelirken motor görünüyor mu? Aynen.
Araç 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 araç.
Aynen.
Enemies ahead!
Ne?
Şimdi benzinin arkasına gidiyor.
Aa
Enemies ahead!
Ben atıyorum.
gidiyor gidiyor, sola gidiyor.
İşaret şey atıyorum.
A at istersen hemen atman lazım kanka. Hemen at hemen at.
Böyle işaret şeyin sesi bile değişmiş.
<laughs>
Gelmiş mi yani?
Geliyor geliyor.
Araç geliyor, aracı gördüm gördüm gördüm. Uaz.
Araç geliyor. Ben de gördüm.
Beyler pussana, pus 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 pus. Pus geliyor. Geldi. Oy oradan geçmeseydin.
Kanka taramamız.
Baş, başla. Aa yapma.
Kanka suya atladı. Suya atladı.
Aynen.
Drop'a abi.
Geliyorum oraya.
Drop'a alsana Ersin abi.
Drop no no no. Şu an daha önemlisi kill peşindeyiz. Evet. Neredesin?
Bak. Aşağı atlamış. Suyun içinde bir yerde kanka.
Ölmüş mü? Ah! Lan düşüyordum az daha. Aha buldum galiba.
Kanka burada burada burada. Burada burada burada.
Enemies ahead!
<laughs> Ama dalıyor bu sürekli. Bak kaçırırız. Ben sıkacağım ona. Dur yukarı çık.
Dur görmeye çalışacağım da.
Kanka yukarıdan görürsün. Oradan göremezsin.
Hadi ya.
Aynen.
Burada yok mudur diyorsun.
Çıkıp çıkıp dalacak. Gördüm adamı çünkü.
O nereye kadar gidecek? Alana kadar yüzecek mi? Yok.
O herhalde. Tamam olabilir.
Ee,
Groza'yı alayım mı abi?
şey, tabii tabii. Kit çıktı ya içinden. Normal miydi? Normalde medkit çıkardı da.
Hmm.
Kit çıkıyor muydu? Beyler kar doksan sekiz bıraktım.
Kit mi?
He?
Yeni koymuşlar o zaman onu. Kit ben de hatırlamıyorum.
Ee, şaşırdım. Ah gördüm.
Üf nasıl bakıyor bak bak.
Oo sağa da bakıyor.
Araç geliyor, araç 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 araç.
Info, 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 info.
Enemies ahead!
Tamam.
Tarayın abi.
Dur gelsin biraz daha.
Orada
Kanka alamıyoruz değil mi?
Fuat abi
atamayız, arkada var. Arkada var. Adamlar kaç kişi olduklarını bilmiyoruz ki Can.
dört kişi Ersin abi.
Nereden sıkıyorsun ya?
Enemies ahead!
Buradaki baygın.
Ha yukarısı mı?
Evet, yukarıyı baydım ben.
Aa bana leş geldi. Lan uyandıramamışlar.
Enemies ahead!
Kanka.
Ersin abi. O da baygın, iki baygın abi.
Bayıldı.
Enemies ahead!
Şurada iki baygın. Yukarıya çıkacak diğeri de. Şurada bak, koşuyor koşuyor.
Enemies ahead!
Görebilsem. Tek tam.
Helal, orada kaldı direkt
Hele.
Tamam öldü.
abi. Direkt öldü orada.
Şu sıkanlar nerede ya?
İçeride abi. Kör oluyor ya.
Enemies ahead!
İçeridekiler kaldı. O Ersin abinin vurdukları kaldı.
Ya şu sağdan biri sıkıyor da.
Kanka kilin geldi mi? O şey vurduğun karşıdaki.
Geldi geldi, uyandıramamışlar.
Allah Allah, nasıl uyandırma?
Aynen. Ha, dışarıdan herhalde bana sıkan var şu sağdan da.
Enemies ahead!
Herhalde ona, onlara da sıktı. Oh shit.
Oo. Oh shit man. beş elli altı durumunuz nedir? Bana beş elli altı lazım Can.
Açılıyorlar. Açılıyorlar. Bende yedi altmış iki bile yok abi. Kırmızı benim.
Evet.
Ya şu sağı göremiyorum ya.
Ya buraya yanımıza zıplayarak adam gelmiş.
Oh.
İnanmıyorum. O çocuk.
Bir daha bak. Hadi.
Memo gelsene.
Nereden sıkıyorsun? Aa! Adamın yerine bak.
Efendim kanka. Efendim kanka.
Lan adam yanınızda kanka. Evde adam var.
Kanka biliyorum biliyorum o çocuk bizim şey.
Kanka onu vurmanız lazım. Öyle bir şey yok ha. Onu söyleyeyim. Aa kanka acil. Acil Memo. Memo vurun adamı.
Emin miyiz?
Tabi tabi eminiz eminiz.
Bombaya gitti.
Sen ciddi misin?
Oo ne?
O adam bombaya mı öldü?
Hepsi öldü abi, tamam hepsi.
Oo. Ben buna söyleyeyim
Abi şurada
Oha.
oyun sonuna kalsın
Enemies ahead!
karşıda abi.
bari ya.
Karşıda abi. Buggy gidiyor. Şurada işaretimde.
Enemies ahead!
Ha bak o çocuk. Oha yirmi otuz mermi oldu.
Kardeşim, kardeşim. Senin hiç, senin hiç göstermeden beklemen lazım alan içinde, tamam mı? Bak sıkıntı oluyor çünkü.
Nerede? Nerede?
Adamlar teaming diyecek.
Şuraya gitti.
Tamam kanka onu ben sakladım. O bir daha gelmez.
Şey değil mi? Ee,
beş elli altı pembe kıyafeti var.
Aynen abi. Aynen. Buggy şuraya gitti.
kanka.
Mehmet abi A V M al abi.
Um, okey.
Ver bana elindeki.
Evet, görmeye çalışıyorum. Nobody.
Enteresan.
Hani nerede?
Ya araç. Şöyle gitti abi işaretimde.
Ya zaten sabahtan beri oradan biri ateş ediyor bana. Darlıyor beni.
Buradaki beş elli altıları yemiş birini.
Açık Ersin abi. Açıkta gel.
Aynen. Bayağı açık da. Bu kısma neden kimse gelmedi ki? Sabahtan beri kapışma yaşıyor.
Abi, Ersin abi.
Nasıl?
Şurada. Şurada.
Ağacın arkasında mı?
Evet. Orada abi. Haberin olsun.
Tamam. Oh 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 oh.
Abi Ersin abi. Evin orada abi. Evin orada bir tane şurada. Kapıya da abi. Kapıya da.
Hadi be.
Kapıya doğru.
Bakmayacak. Aa birisi arkadan koşuyor. Bir dakika. Ah be.
Ağacın oradakine ne oldu?
Oo, a, a, aracı aracı öldürdüler ha.
Kanka orada adam var. Orada adam var. Kaldırıyor.
Aracı öldürdüler.
O kaldırıyor. Adamını kaldırıyor bak. O vurduğun yerde var ya. Benim vurduğum yerde adam var şu an.
Öldü. Alan öldü bir tanesi.
Alandayız değil mi? Ben bir canımı basacağım ya.
Alandayız.
Ne olur ne olmaz.
Mehmet abi sen vur abi.
Adam sağ tutmuyor ki.
Body shot yedi kanka benden.
Ha?
Ah gözümüzün önünde kill çaldı ya.
Yapma be. Vallahi ya. Vallahi ya. Harbiden. Evin arkasına geçmiş kanka. Galiba. Yatmıyor değil mi o ya?
Benim vurduğum adamın kill'i gelmedi hala biliyor musun?
Bu saniye var Ersin abi. Vuralım hemen ki. Sonra alanı ölmek.
Burada içeride.
Kaç kişi lan?
Adam burada abi bak içeride.
Nerede abi?
Bayıldı kanka bu.
Beni vurdu, beni vurdu.
<laughs> Aa!
Ersin abi on saniye.
Aa! Aa! Vur kanka. <laughs>
Kardeşim. Sola geç, sola geç, sola geçmen lazım.
Kanka alman lazım. Alman lazım. Memo.
Öbür adam, öbür adam bakmasın. Öbür adam bayıltır şimdi bizi.
Kanka alman lazım. Alman lazım. Beyler alana koşun.
Ama çok ortada durdum.
Alana koşun.
Çok ortada durdum.
Tamam sıkıntı yok. Hangi adamdan bahsediyorsun?
Sol üstte bir adam vardı.
Kanka ha, o ya görmezdi ya. Baksana şimdiye kadar çıkmadı. Aa kanka solda bir yerde baksana bomba geldi.
Abi şuradaki adam inmiş şuraya gelmiş.
Beyler solumuzda biri var galiba.
Ben attım abi.
Bir tane sağda zıplayan var. Ee, benim dediğim adam da şuraya gelmiş abi. Ateş ediyor.
Ah!
Ateş ateş.
Aa vurdu valla. Vurdu onu.
Baygın.
Vurdu
Üstteki.
Gitti o çocuk.
ya.
Son kaldı kanka tepede.
Evet. Aynen. Şurada abi.
Tüh be.
Bize yar olmadı. Hayalet.
Bak şurada bizi işaretliyor. Burada diyor.
O öbürü orada bak. Şu tepenin altında yatıyor kesin. Yüzde yüz.
Aynen. Yok yok.
Burada abi.
<laughs> Ya vuramayacağım ya. Zıplıyor kanka ya. Vay be kardeşim. Yok öyle vuruş.
Bilmiyorum.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Ersin abi. Abi senin takip ediyorum abi.
Kardeşim nasılsın?
Aboneyim sana.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Abi bunu YouTube atacak mısın?
Eksik olma. Atayım mı?
Video mu çekiyorsun abi? At abi at abi.
He, he.
Ya yakarak öldür ya. Beni beni de yaksana.
<laughs>
Beni de yaksana yakarak.
Seviyorum abi seni seviyorum.
Yanalım mı kardeşim?
Abi seni çok seviyorum.
Eyvallah kardeşim.
Yanalım abi yanalım. Coşalım.
<laughs>
Seni çok seviyorum abi.
Lan sesi ne kadar tatlı kanka.
Eyvallah sen de.
Kanka sesi ne kadar tatlı lan.
Sen de seviliyorsun.
Evet.
Tatlı lan.
Teşekkür ederim.
<laughs> Hazırız hazırız.
Beyler hazır mıyız? Yanıyoruz ha ona göre.
Hazırız hazırız.
Allah! Hadi bakayım. Elleri göreyim oturmaya mı geldik?
Seni seviyorum abi.
Eyvallah kardeşim sen de seviliyorsun. Lan ölüyorum lan.
Seni seviyorum.
<laughs> Salih, Salih arada kit basıyor ha.
Aa, aa. Bas, bas, biraz, biraz erken, erken bassaydım.
<laughs>
<laughs> Hadi görüşürüz abi.
Eline sağlık kardeşim.
Kendine iyi bak. Çok seviyorum seni.
Görüşürüz. Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Hmm.
Sana seviliyorum.
YouTube atacak mısın abi? YouTube atacak mısın?
Atacağım, atacağım kardeşim. Evet. on üç kill, ee, yirmi dört, yirmi beş, otuz kill. otuz kill almışız. Çok güzel.